Gitti mi? Ü, ü ü ü. Hadi bakalım. Hızlıca bu Shitra da yavaştan kendine kitle toplamaya başladı. Bak chatten iyi destek alıyor. Ne yapacağız bunu? İndirelim yavaştan. Vallahi ya senin ismini, soy ismini, telefonunu, adresini her şeyi biliyorum Shitra. Vallahi bak ben anlamadım yani. Bir ayrı bir sevgi var bu adama Bunu bir indirmek lazım ya. Vallahi bak. Ya da bunu proje olarak kullansak mı? Olabilir. Bu arada bunu maç sonuna kadar içeri almamışlar <laughs> şey. Öyle bir olay da var. Ya siktir git bak. <laughs> Bu eliyle yüzünü kapatmıyor <laughs> mu? işte gol satmasını istesem Ronaldo, Messi, Neymar de anaca. i̇lk üçünü doğru bilmişsin. Diğer ikisi de Zlatan ve Ibrahimovic. Bak. Bu ne oğlum? Oh, barbecue oh, so <des Legal Wagner> no no <f Fernanda> bacon burger, barbecue bacon burger, barbecue bacon burger, barbecue bacon burger, barbecue bacon burger. Lan ne yapıyor? Ne yapıyor? Oh. Oğlum millet delirmiş. Ne oluyor amına koyayım ya? Hey. <laughs> <laughs> Çocukları seviyoruz. Çocuklara dayama döşeme yapmaya devam. Bak. Allah Allah. Kolifaro, farı sağ geçsin oğlum. Adam, ne <laughs> Abi ne olur güzel kadın gelsin rastgele açıyorum artık yeter. Oh. <laughs> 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 ya diliyor. Abicim ben tamam siz hani e, sitede 5 level olun give ve yapacağız dedin de bu fotoğraflar ne sizin amına koyayım? Bunlarla olmayın oğlum. Bu fotoğraflar <laughs> ne amına koyayım? Bunlar ne kanka ya? Ben hafif. Bak yine rezil oluyoruz amına koyayım. Yeni sponsor diyoruz ya. <gülüyor> Allah Allah. <laughs> Bone yine bizi bir, bir, çıtır bir cringe dedi bizi bonem ya. <laughs> Ne oluyor? Hayır. Abi selamünaleyküm. Abi benim Instagram'da 14 milyon takipçim var da sosyal medyadan bizi takip edenlere biz para dağıtıyoruz abi. 14 milyon takipçimden biriyseniz size 1000 TL ödül. Oğlum bu adam şaka mı amına koyayım ya? Ya bak valla bak hani birine laf atmak istemiyorum hani herkes bir şeyler yapıyor kendi içeriklere. Hani saygımız sonsuz da bu adam ne yapıyor amına koyayım ya? Veriyoruz abi. Yok öyle bir şey. What the fuck? oldum ya durdu dururken <laughs> şimdi. on <laughs> <laughs> Ney? iyi demiş. Sıralaması <laughs> vardı. Meyve sıralamasına bakalım. Salalat. Yani ne? Salalat ne Allah'ta? Yani bu o meyve değil salalat. Sen ne kadar <laughs> güzelsin? Sen ne kadar ne <laughs> ne Cállate vieja culia muérete kata, kata, tekete, que nueve ratatatatao y como chupurraja le tiré una piedra por el y cabeza perejil, y tanto me chupao zorra, se me tiraron como maracas y a puras patas les volé la raja chicos, y a osa que ni Browning y los sucede a lo maldito bastardo de wea no la iba a dejar pasar y disparé a lo mal. Aleykümselam selam. Oğlum bak bir yakın zamanla buluşma buluşma olur. Bak götüme ellersiz vallahi bak döverim siz bu sefer. Bak vallahi Aslında döverim. Yani, Döverim vallahi <gülüyor> döverim. <gülüyor> <gülüyor> bu sıfırı gördünüz mü? Chat Instagram'da doblo ile moblo ile geziyordu amına koyayım. Yani nerede bu lambolar bolar man Ha dil yok. <laughs> evet. Söyle numarayı. 39. <laughs> ha dil yok. Tamam. 0539. <laughs> senin o ananı <laughs> sikerim bu. <ben>. Ananı <laughs> oh, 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 oh. Abi yeter vallahi yeter şu adamın şey yapmayın artık beni ya. <laughs> Sik sik ya. <laughs> İyi demiş. Allah'ım Mehmet biraz da sen bak. Gözün gönlün açılsın. Erkekler bir şey soracak. Sevgi olmayan erkekler veya kızlarla takılmayan erkekler akşamlar ne yapıyorsunuz? Bıraktım geldim, evim girdi, adımı aldılar, kan karıştı. Sevmedim deme bana daha, <laughs> elme avuçta yok, kalpte yaralar. Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin, solmasın sakın aşk çiçeğim, gel biraz bana. Abi yeni yeni şeyler çıkarma, sikeceğim belanı, şitraf senin ya. Gel biraz daha. Geldi yine hamura kuş. İp ip ip. Kısa aradın mı? Yok abi. Hala. Yok. <laughs> bir kere. Son bir kere. Sakin ol. Ya öyle mi? Ananı yutun. Çıkacağım şimdi. Yutun. <laughs> <Yeter>! Erhan. <laughs> Ananı Yutun. <götünün. gülüyor> Selam millet bugün top 5 kangala bakıyoruz. Hadi bakalım. 5 numara. <laughs> 4 numara. Ben, ben bastım, o gece, 3 numara. Of.